Merhabalar. Bu haftaki yazar hayatı ve eserleri konu başlığımız. Geçen hafta öykücülüğünü anlattığım değerli mizah yazarımız Aziz Nesin'in bu hafta romancılığından bahsedeceğim sizlere. Şimdi Aziz Nesin'i hepimiz öykücülüğüyle biliyoruz. Çok sayıda öykü kitabı yazdı. kırk dört tane öykü kitabı var Aziz Nesin'in ama romancılığı noktasına da çok e, kıymetli bir yazar ki az da yazmamış yani. E, bugün Nesin Yayın Evi yedi tanesini yayınlıyor. Aslında dokuz tane e, romanı var e, Aziz Nesin'in. iki tanesini beğenmediği için e, bugün basımı e, yapılmıyor o romanların ama romancılığı açısından da son derece önemli bir yazarımızdır. Şimdi ilk romanı e, Kadın Olan Erkeğin Hatıraları adlı e, bin dokuz yüz elli beş yılında yayınlanmış, işte Akbaba Mizah Dergisi yayınları tarafından yayınlanmış romanı. Bu romanı Aziz Nesin beğenmiyor ve bir daha e, hani basımı devam etmiyor ki Düşün Yayın Evi'ni kendi kuruyor elli yedide. Hani Düşün Yayın Evi'nden basım yapabilir ama devam etmiyor. Onun yerine başka bir roman e, yayınlıyor. E, bu sefer Erkek Olan Kadının Hatıraları Erkek Sebahat e, diye ki bu bir gazeteye tefrika da oluyor Bay Sebahat adıyla e, bu e, roman. E, ama e, o romanın da e, devamını getirmiyor ve o romanı birazcık daha değiştirerek şu arkamda gördüğünüz şu e, Saçkıran romanına çeviriyor. bin dokuz yüz elli dokuz yılındaki Düşün Yayın Evi'nden çıkmış baskısı bu e, Saçkıran'ın. Ama bu romanın da devamını getirmiyor ve bir daha basımı olmuyor. Muhtemelen bu romanı da e, beğenmedi. Ama elli yedi yılında yayınladığı bir başka roman var ve o romanın basımı var. O roman sinemaya çekildi ve o romandan itibaren size sayacağım, anlatacağım yedi tane roman var. O roman nedir? Gol Kralı bin dokuz yüz elli yedi. Şimdi Gol Kralı bir anlamda aslında bize umudu anlatan bir romandır. Azmin zaferini anlatan bir romandır Gol Kralı. Şimdi e, Sait Hopsait diye futbolcu ismi Sait Hopsait e, diye söylenen Sait Sarıoğlu diye bir karakterimiz var. Gayet işte ekonomik durumu iyi olan bir karakter. E, fakat bir kıza aşık, kızsa futbola aşık. Sait'in futbolcu olması lazım. Ama Sait'in fiziksel yetersizlikleri var. Bir kas zayıflığı var. Bir kas rahatsızlığı olan bir kişi. Ve fizik tedavilerle, e, işte çeşitli antrenörlerle birebir futbol çalışarak, futbol üstünde ciddi antrenmanlar, kişisel antrenmanlar yaparak, işte fizik kondisyonunu güçlendirerek, bütün o sağlık sorunlarının tamamını silip atarak Sait o azmin zaferiyle gider futbolcu olur. Peki futbolcu olması yetmiş midir? Hayır. Sait gider gol kralı olur. Ve burada işte bizim azmin zaferini tabii ki mizahi bir dille, yani klasik Aziz Nesin diliyle işlenmiş bir romanımızdır Gol Kralı ki çok keyiflidir. Sinemaya da uyarlandı. Sinema kısmını önümüzdeki hafta e, sizlere anlatacağım Gol Kralı romanını.
İkinci romanımız Zübük. İbrahim Zübükzade. Ee, Zübük romanı tam bir Aziz Nesin romanıdır. Yani Aziz Nesin edebiyatının tam bir e, kopyasıdır, gösterimidir. Yani öykülerinin bir başka versiyonudur. Tabii daha uzun versiyonudur roman olduğu için. Şimdi Zübük de sinemaya çekildi malumunuz. Mutlaka e, izleyen arkadaşlarımız olmuştur Zübük'ü. E, çok önemli, çok keyifli bir filmdir. Şimdi İbrahim Zübükzade tam bir sahtekar bir kişidir. Ee, yani yükselmek için, başarılı olmak için, siyasette yükselmek için elinden gelen her şeyi yapar. İnsanlara yalan söyleye söyleye gider belediye başkanı olur. Yetmez gider Ankara'ya gider milletvekili olur İbrahim Zübükzade. Ama sonra tabii foyası çıkar. Ama e, o arada bir sürü insanı kandırmıştır. Bir sürü insana e, yalan söylemiştir. Sahtekarlık yapmıştır İbrahim Zübükzade. Tam bir siyaset, o dönemin siyasetini çok iyi eleştiren e, bir romandır. İşte bin dokuz yüz altmış bir yıl. O dönemin siyasetinin çok güzel bir e, eleştirisi e, vardır İbrahim Zübükzade üstünden Aziz Nesin. Gelelim üçüncü romanımız. Yine altmışlı yıllar, yıl bin dokuz yüz altmış yedi, Şimdiki Çocuklar e, Harika. Şimdi e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, Aziz Nesin işte Nesin Vakfı'nı, çocuklar için Nesin Vakfı'nı kurdu malum. Şimdiki Çocuklar Harika, işte o Nesin Vakfı'nın gelişinin bize belki bir anlamda habercisi olmuş. Ahmet ile Zeynep adlı iki tane çocuğumuzun e, ağzından, onların kendi aralarındaki mektuplaşmaları, onların arkadaşları, arkadaşlıkları üzerinden çocukların dünyaya, yaşama, işte okula, eğitime, ailelerine bakış açısını bize gösteren harika bir roman. Onun romancılığında çok farklı bir yerde şimdiki Çocuklar Harika. Ee, yani Aziz Nesin'in çocuklara olan e, sevgisini de bize bir anlamda e, gösteren bir romandır diyebiliriz şimdiki Çocuklar Harika için. E, gelelim bin dokuz yüz yetmiş dört, çok ilginç bir roman Tatlı Betüş. Tatlı Betüş burada kendini anlatmaz, onu başkaları anlatır. Ee, Tatlı Meş-, Betüş'ün çok trajik bir hikayesi vardır başlangıçta. Asıl adı Güllü'dür. Ee, Güllü bir ailenin yanına, e, işte on beş yaşındayken verilir. E, fakat o ailedeki işte o evin, e, sahip işte adamı, o evdeki adam ona işte taciz, tecavüz ve bir gün çıplak halde evden atılır Güllü. E, maalesef böyle çok trajik bir, e, hikayeyle, e, konu başlar ama Güllü bu kendisine yapılan asla unutmaz. Güllü çeşitli insanlarla evlidir, çeşitli insanların, çok zengin insanların, çok sosyetik, e, insanların aralarına girer. Sürekli isimleri değişir. E, kitap ilk başta zaten ilk tasarladığında Aziz Nesin Bay Döviz adı. E, işte karakterlerinden bir tanesi de Bay Döviz'dir. E, Güllü ad, e, karakterinin işte Tatlı Betüş olur, Bay Döviz olur, çeşitli isimlere bürünür.
E işte Güllü'nün yeğeni, e, Güllü'ye büyük bir miras kalmıştır. Onu bulmaya çalışır. Ama sürekli tabii isimler değiştiği için onu bir dedektiflik e, romanına doğru bir yandan dönüşüyor. Ama tabii çok e, onun tatlı Betüş olma hikayesi hem trajik hem de çok tabii mizahi unsurlarla anlatmıştır Aziz Nesin. Yani o da Aziz Nesin'in e, çok e, yoğun bir toplum eleştirisi. E, yani tatlı Betüş üstünden bunu söyleyebiliriz. Çok yoğun bir toplum eleştirisi mevcuttur ki televizyonda dizide yapıldı. Onu da dediğim gibi ilerleyen bölümde, e, yani bir sonraki videoda e, Tatlı Betüş'ü de size orada e, daha farklı bir şekilde anlatıyorum. Anlatacağım. Bir başka romanı bin dokuz yüz yetmiş altı Surname. Şimdi Surname e, çok böyle ince bir roman gördüğünüz gibi ama Aziz Nesin'in en farklı romanı e, diyebiliriz. Nedenini şöyle anlatayım. Bir defa kitabın ismi zaten klasik Aziz Nesinlik bir isim, Surname. Çünkü Surname Osmanlı'da padişahın çocuklarının sünnet düğünlerinde, işte düğünlerinde e, onların işte eğlenceyi, şöleni anlatmak için yazılan edebi metinler Osmanlı'da. Ama Aziz Nesin Surnamesi idama mahkum olmuş bir adamı anlatır. İdamı anlatır. Yani Aziz Nesin Surnamesi eğlencelik bir e, konu değildir aslında. Ve Berber Hayri'yi anlatır. Berber Hayri buradaki suçun ne olduğunu anlatmayacağım ama çok ağır bir suç işlemiştir. Yani hepimiz o suçtan dolayı idam edilsin deriz yani. Öyle bir suç işlemiştir Berber Hayri. Yani Aziz Nesin burada kolaya kaçmamıştır. Böyle hani e, hani bir e, kader kurbanı bir kişiyi idam mahkumu değil, tam tersine tam anlamıyla cani bir şekilde bir cinayet işlemiş, çok ağır bir cinayet işlemiş, e, çok kötü bir suç işlemiş bir kişiyi bize götürür, e, getirir ortamıza koyar, önümüze koyar. Ama e, Berber Hayri siyasiler koğuşuna konulur. Siyasiler koğuşunda Ragıp Usta vardır. Ve Ragıp Usta Berber Hayri'yi dönüştürür. Anlattıkları yaşama, dünyaya, insanlığa doğru anlattıkları fikirleriyle orada biraz Aziz Nesin'in de işte fikirlerini görürüz e, Ragıp Usta üstünden ve Ber- Berber Hayri'yi dönüştürür. Ve idama giden Berber Hayri dönüşmüş Berber Hayri'dir. Bambaşka bir Berber Hayri'dir. Burada Aziz Nesin'in idama olan, idam fikrine karşı olan düşüncelerinde e, bu e, Surname kitabıyla görürüz. O yüzden Surname romanlarında diğer bütün romanlarına göre biraz daha e, farklı bir romandır diyebiliriz. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. Zübük'ten sonra en tipik Aziz Nesin romanıdır Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. Neden böyle dedim? Çünkü Yaşar yaşamaz. Yaşar yaşıyordur. Adı Yaşar, soyadı Yaşamaz. Yaşar yaşıyordur ama devlete göre yaşamıyordur. Çanakkale Savaşı'nda ölmüştür. Şehit olmuştur Yaşar Yaşamaz. Ama yaşıyor yani. İşte kayıtlarda bir e, yanlış bir kayıt var. O kayıt Yaşar Yaşamaz'ın ömrü boyunca düzeltilemiyor.
Yaşar Yaşamaz işte asker kaçağı olarak asker alınıyor. Askerlikte kimliği olmadığı için, ölü göründüğü için tersiste problem yaşıyor ama eninde sonunda terhis ediyorlar. Ama sonra işte babasının ölümü dahil birçok sorunlar yaşıyor Yaşar Yaşamaz. Ve onun trajik hikayesini bize e, bir kuvvetli bir mizahi dille Aziz Nesin anlatır. Yaşar Yaşamaz da, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz da iki defa e, filme çekildi. E, işte tiyatroda oynandı. O da çok Aziz Nesin'in güçlü eserlerinden bir tanesi. Son romanımız ki kalın bir romandır. Şöyle gördüğünüz Tek Yol. Aziz Nesin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yazdığı Tek Yol romanı. Şimdi Tek Yol'un şöyle önemli bir tarafı var. Aziz Nesin maalesef daha önceki videoda da birazcık bahsettim. bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren maalesef hapse girip çıkan bir kişiye dönüşmüştür. Türkiye'nin o zamanki dönemin şartları nedeniyle ve bin dokuz yüz elli bir yılında Paşa Kapısı cezaevinde yatar Aziz Nesin. Paşa Kapısı cezaevinde yatarken Paşazade isminde bir tane dolandırıcıyla karşılaşır ve dolandırıcının hikayesini dinler. Tabii ki Aziz Nesin bu gerçek hikayeyi bambaşka bir şeye dönüştürür. O Paşazade karakterini bir bambaşka bir karaktere dönüştürür bizler için. Fakat e, Paşazade'nin önemi şudur. Şimdi bütün karakterler, yani bütün karakter demeyeyim, bütün e, hapishanede yatan oradaki o zamanki adi suçluların hep dediği ya işte biz kader kurbanıyız, yaşadıklarımız kader kısmet böyleymiş böyle oldu derken e, Paşazade böyle demez. Paşazade der ki bana bırakılan tek yol buydu. Tek yol sahtecilikti, tek yol dolandırıcılıktı. Ben de bunu yaptım der. Şimdi böyle bir karakterimiz, e, o yani çok kendini doğru dürüst bir adam olduğunu görür, düşünür. Ama ona bırakılan tek yol budur. O yüzden o da o tek yoldan gitmiştir. Böyle yine de mizahi unsurların çok güçlü olduğu bir romandır Tek Yolda. Ee, yani Aziz Nesin'in bu yedi kitabı da e, Tek Yol'la birlikte bu yedi kitabı birbirinden farklı konuları e, bize aktaran, birbirinden farklı eleştirilerin olduğu romanlar. İşte Gol Kralı'nda bir anlamda o dönemin toplumunun da eleştirisi ve Azmin Zaferi'ni görüyoruz. Zübük'te çok ciddi bir siyasi eleştiri var. Çok yoğun bir siyasi eleştiri var. Şimdiki Çocuklar Harikalar üstünden de çocuklar üstünden bir eleştirel bir durum görüyoruz aslında. Tatlı Betüş'te çok trajik bir hikayeden toplum eleştirisi, sosyete eleştirisi, o dönemin şartlarının çok ciddi bir anlamda eleştirisini görüyoruz. Surname üstünden idam, o zamanki idam vardı biliyorsunuz. Bugünkü gibi değildi. O zaman idamı çok ciddi manada e, Surname eleştirir. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz üstünden muazzam bir bürokrasi eleştirisi.
Ve Tek Yolda da e, yine bir toplum eleştirisini, bir suçlu üstünden bir toplum eleştirisini de e, görürüz. E, Aziz Nesin'in romancılığı da e, hani bu anlattığım yedi kitap üstünden bu şekildedir. E, diğer e, iki romanı daha var anlattığım gibi, Saçkıran ve e, Kadın Olan Erkek isminde, Kadın Olan Erkeğin Hatıraları isminde, basım bugün olmayan ama şimdi nadir kitaptan veya sahaflardan rahatlıkla bulabiliyorsunuz çok uygun fiyatlara bu iki romanı. Tabii biraz kondisyonları kötü. bin dokuz yüz ellilerden kalma eserler olduğu için e, kondisyonları kötü ama bu e, hani Aziz Nesin'e çok yoğun bir sevginiz varsa, romanları aman eksik kalmasın diyorsanız o romanları da Aziz Nesin sevmemiş ama belki sizler seversiniz, o romanları da e, basımlarını e, yani o eski basımlarını bulabilirsiniz. Benim bugünlük Aziz Nesin'in romancılığı için size söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bir sonraki videoda e, sizlere Aziz Nesin'in e, sinema, televizyon ve tiyatroya olan ilişkisine bahsedeceğim. Onun eserlere nasıl dönüştürüldüğü, nasıl e, farklı e, senaryolara dönüştüğünü sizlere anlatıyor olacağım. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.